Bugün birbirinden garip indie korku oyunlarına bakıyoruz. Çok garip ve çok korkunç. Lafı çok uzatmayacağım. İlk oyunumuz Santa yılbaşı bir şey bir şey. Lan ses dışarıdan geliyor. Bir dakika, bir dakika. Mouse'um nerede? Biliyorsunuz ki yılbaşı yaklaşıyor ve yılbaşı indie korku oyunları güzel oluyor. Oyunları çok garip ve güzel oluyorlar ve Sleigh Bells onlardan birisi. Noel Baba bakalım bize tekrardan ne yapacak, çok merak ediyorum. Ben küçük Billy'mi özledim diyorum. Ve Sally adım. Ben Noel Baba'yım mıyım bu arada? Flashlight F ile açılıyor, okey. Flashlight'a neden ihtiyacım olsun ki? Gerek duymuyorum. Billy'ye hediyesi... Hayır, hayır, gelme. Lan Billy nerede? Haritada... Aa, görüldü. Billy'cim, geliyorum. Tak tak tak. Ben Noel Baba'yım. Sadece bu hediyeyi bırakıp buradan gitmem lazım şimdi diyor. Beni evden görmeden önce buradan gitmeliyim. Geç olmadan, gece yarısından sonra görürüm dedim galiba. Merry Harry Christmas Billy. Merry mi diyor, Harry mi diyor? Merry diyordur.
メリークリスマス。
Merry Christmas Billy. Hu hu, ben de kutluyorum. Neyse buradan kaçayım da görmesin beni. Merhaba evsiz adam. Ah ah oh, neler oluyor? Bu adam hiçbir şey yapmıyor. İnsanları yumruklayabiliyor muyum? Bir şey yaramıyor ama. Bu adamı yumruk yumrukla yumruk yumruk yumruklamak istiyorum. Kadınmış. Ne, make your way home. Evine git diyor. Ben Noel Baba mıyım yoksa Billy'ye hediye veren bir ucubenin teki miyim abi? Ya da abisi de olabilirim. Yüzde yüz abisiyim de. What the fuck? Burada niye polisler var abi? Hemen sonra so Bugün konuşamayacağım. Oo, bir dakika dur orada. Buradan geçemezsin. Eve gitmek için başka bir yer bul. Ben mi diyorum, polis mi diyor, onu da belli değil. Sally benim abi, ben başka bir yerden gitmeliyim. Tünelden gitmeliyim falan filan bul dedi. Abi ben İngilizce oyunlardan nefret ediyorum. Çünkü Türk milliyetçiliğinin ruhu yok abi ya. Subway tünelinden geçelim. Burada kesin başımıza çok kötü şeyler gelecek. Çünkü tünel. Umarım birileri tünel vardır. Müzik niye kesildi? Tasty Burger. Hiç ilgimi çekmedi. Tea Cat and Mouse. Mouse mu? Mouse fare demek. Kediyle mouse fare. Umarım fare demektir. Exploring the... Çok çirkin bir resme benziyor. Umarım bu çıkmaz. Oh, Merry Christmas. Uhuhu. What the fuck? Ne oluyor lan? Şimdi burada ölü bir adam var. Ben olsam topu böyle basarım. Tam böyle basarım. Küçük adımlarla değil, büyük adımlarla basarım. Yumruklarım işlemiyor. Lanet olsun. Anlamadım. O lanet olası ölü, o ölü adamı gördükten sonra ben burada niye kalayım? Cevap, cevap ver. Sen de bilmiyorsun değil mi? Bu adamı çok fena yağlamışlar ya. Kısaca çeviri yapacağım. Bunda çeviri yapmama da gerek yok. Oo, what the fuck, bu adama ne olmuş? Bu adama geçirmişler. <laughs> Oh, buradan gitsem iyi olacak şimdi. Şimdi döneceğim, kapı kapalı diyecek değil mi? Umarım öyle demez. Yoksa ekrana yumruk atacağım yani.
Uf, iki kere boşuna geldim ya. Geçi ne ne nasıl? Nasıl geçeceğim? What the fuck? Orada biri daha ölmüş. O zaman ben niye buraya geldim ya? Ne saçmaymış. Oo, açıkmış. Çok garip abi. Oo! Orada mı? Ananı. Ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım yani. Ananı. <laughs> Oo, killing police. Polisi öldürmüş. Bu bir canavar diyor. Evet, canavar. Niye sesimi böyle yaptım? Çünkü Noel Baba hu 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 demesin diye. Anladınız mı? Ben buradan çıkmaya korkuyorum ya. Ne olacak lan bir Noel Baba. Oo, Noel Baba dedik de gitmiş. Koş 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 koş. Yine tuvalet. Baltalı mı? Ben koş koş koş. Bu adam bizi yağlar. Umarım geldiğim yere gitmiyorumdur. <laughs> Kesin geldim yer. Ne oluyor lan? Ah, geldiğim yer değilmiş. Oo, çok. Kapıyı açmak için neye ihtiyacım var? Orada bak. Umarım buradan bizi görmez. Bu ne? Burada ne yapmış? Yine polisi öldürmüş. Oo, yine polisi öldürmüş. Bu çok kötü. Burada bir şey var. Bir dakika. Levye mi? Ne oluyor? Ses geldi. Ses geldi. Ben altımı yaparım. Ben altımı yaparım. Ay Noel Baba. Siktir git. Siktir git. Aa, ben kızmışım bir de ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Ne? Tekrar mı? Gel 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 gel. Oo, yakında mı? O geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu kadar kolaysa Noel Baba. Senden kurtulmak bu kadar kolay işte. Anahtarı bulamazsam oyundan çıkarım. Heh. Ha, sonunda ya. Uuu, nereye geldik bir anda? Lanet olsun ya. Görev ne? Evini bul. Bu baya sakin diyor bugün. What the fuck? Bu cadde çok sakin diyor galiba. Diğerleri nerede? Nereye gittiler falan filan diyor. Niye sakin? Umarım öyle diyorsundur. Buradan gidemiyorum zaten. Evim burada değildir. Lan what the fuck? Aralardan bir şey çıkmasa bari. Bu ne lan? Bu kapıyı kim kırdı? Kim hasar verdi? Bunu kapatıp evime mi dönmem lazım? Evet, break hasar vermişler buna, tahmin et. Kırmam lazım galiba. Neredesin ya? Ben bu oyunu kapatayım ya en iyisi. Sakin bir adam olarak. Oo! Ben sakin olamam ya. Hop. <laughs> Oğlum fake'e bak. Dur bir dakika bir dakika. <laughs> Fake, fake'leri kesiyor musunuz? Buradaymış ya, ne fake'i? <laughs> Ne oldu? Aa, bir şey yaramadı. Senden kaçamıyorsam seni öldürürüm Noel Baba. Seni öldüreceğim abi. Oyunun bak.
Vem caixa tá preparada.
İkinci oyunumuz The Radio Tower. Yani Radyo Kulesi ve oyun Türkçe.
Hey, Johnny, Johnny. Sorry for the short notice, but we really need communication in that area restored as soon as possible.
Aa tamam.
Don't worry, boss, you are paying me perfectly neutral, so quick.
Bu arada adam lavuk gibi konuşuyor.
That's the spirit. Just remember, the tower is right on the edge of the evacuation zone, so
Bu adam, bu adamla bir şey olabilir. Biz bir şey onaracağız galiba anladığım kadarıyla. Ne olabilir? Radyo kulesi tabi. Ellerimi görebiliyorum, vücut. Bu nasıl el lan? Bu oyun biraz zorlayacak bilgisayarımı ha? Kargalar mı? Defolun buradan. Bu ne? Kemer, tamam, merdivene çık diyor. Bu düzgün bir oyun olacak değil mi? Ananı, düzgün bir oyun olmayacak. Aa, çıktık. Ne yapmamız lazım? Alet kamerinden tornavida alma. Tamam, böyleyse kolay olacak. Evet, bir dakika bir dakika. Tamam. Tamam, bunları çok kolay abi. Biz pro olduğumuz için bunları yaparız. Okey. Ya nasıl tamamlamadın? Tamam. Çok kolaymış ya oyun. Böyle giderse tabi. Ya kargalar. Bunu atınca çok merak ettim. Ne oluyor bunu atınca? Hiçbir şey olmuyormuş. Ho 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 ho. Noel Baba gibi güldüm. Dur, nefes sesi mi geldi? Aşağı bakmak istiyorum ama aşağıda, aşağıda çok garip şeyler olabilir. Bu ne kadar uzun bir kule bu arada. Dur, yorulabiliyoruz. Ben bunu hiç hesaba katmadım. Koşmayacağım yani. Bu ne demek? Aa, bitiyor galiba. Yukarısını gördüm. Ne oluyor lan? Hayır, hayır, bu ne? Koş, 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 koş. Üzerine anteni düşür, onu yavaşlat. Tamam, tamam, tamam. Geliyor. Çabuk düş, çabuk kaç. Hayır, buradaymış, buradaymış. Önümüzdeymiş, altı, altımızda. Ne oluyor abi, dur. <laughs> Abi dur bir dakika, cam çalıyor. Yaratık konuşuyor, ben ne yapacağım? Çok yakında, çok yakında. Aa! Tamam, tekrar buradan başlıyoruz. <laughs> Geriden başlatmadı. Gel abi, bu sefer seni yok edeceğim, tamam mı? Bu sefer bu sefer seni yok edeceğim. Hayır, yanlış yerde aldık, yanlış yerde aldık. Yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. Çok yakın. Aa! Düzgün yerde durmalı. En kritik nokta ne biliyor? Bunu alıp böyle yapıp bunu tekrar koymalıyız. Hadi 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 hadi, hadi. Yorulma ne olur. Hadi. Hadi hadi. Oo, sıradaki. Oğlum ben onu nasıl çözeyim? Az kaldı, az kaldı ama. Az kaldı ama. Sanırım ondan kurtuldum. Umarım öyledir. Ben öyle sanmıyorum. Bir anda gelebilir. Lan bu sesler de ne?
Oo, çok kritik. Ne oluyor lan? Cidden ne oluyor oğlum? Alet kameradan telefona cevap verme. Canım bu yedik lan. Onlar onlar her yerdeler. Şehir mahvoldu. Görebiliyorum. Hayır, direkt görüyorum. Şalteri çekmem lazım. Bu iyi bir şey mi? İnsanlık adına yapmam lazım galiba. Uf, hazırlanayım. Evet, tamir et ve şirketle iletişime geç. Boz ve tek başına kaç. Çok kritik bir seçim. Ama insanlık adına kendimi tehlikeye atıyorum. Yapmam gerekeni yaptım. Ne olacak şimdi? Ne oluyor lan? Uçak mı o? Cehennemde görüşürüz adi herifler. Aa, atom bombası mı?
Thanks to the sacrifice of a brave worker fixing the only radio tower connecting Crimson Pine City, the company.
İkinci sonu görmek için korkak gibi, korkak tavuk gibi davrandığımız sahneye geçmek için abi. Korkak tavuk gibi kaçtığımız tek başımıza. Hayır, korkak gibi, korkak kediye mi çarptı o? Şimdi korkak olduğumuz senaryoya geçebiliriz. Ben seçimimi çoktan yaptım. Üzgünüm, ölmek istemiyorum. altı ay sonra.
Months after the virus started spreading, today, humanity's last hope, the Greenland Fortress, has fallen. The vaccine research has completely halted. We advise that you stay close to your loved ones and enjoy the end peacefully. This is all from me today, and remember, stay strong and lay low.
Kötü son. Beğenmedim. Önceki son daha iyiydi.
Sua piranha safada.
Son oyunumuz hızlı teslimat, yani fast delivery. Okey. Görüntü kalitesi ne lan böyle? Biz buraya teslimat yapan bir kargoyuz galiba. Anladığım kadarıyla. Umarım öyledir. Aa, bir dakika, bizim evimiz bu muymuş? Good morning dedi. That for me, thanks. Beni senin için thank you dedik. Rica ederim. İyi günler diliyorum. İyi günler de. Bu nasıl ev lan? Ha, bu bahçeymiş. Lan ne alaka?